Merhaba çocuklar, yeniden karşınızdayım. Bugün tahtada görmüş olduğunuz gibi iki tane etkinliğimiz var. Görsel algı çalışması yapacağız çocuklar. Ben hemen dosyamızdan çıkarttım ve tahtaya yerleştirdim. Bugün on sekiz Şubat Perşembe görsel algı çalışmasındayız çocuklar. Hemen burada e, meyveler var çocuklar. Meyvelerin olduğu yere bakıyoruz. Yönergemde diyor ki en sevdiğin meyve hangisi? Benim en sevdiğim meyve yaz mevsimi meyvesi olan karpuz çocuklar. Peki ya sizin? Oo, harika. Hepinizin sevdiği meyveler çok güzel. Peki şimdi burada meyveleri e, bakıyoruz. Diyor ki armutları bul ve daire içine al diyor. Sayfadaki armutları bulacağız ve daire içine alacağız. Ben hemen bir tane armut buldum. O zaman onu da sarı kalemimle daire içine alıyorum. Hop bir armut. Ah iki armut. Hop üç armut. Hop dört armut. Hop beş armut. Ben tam beş tane armut buldum ve bunda, burada bir beşten daha fazla armut var. Ben görüyorum ama size bırakıyorum çocuklar. Armutlarınızın tamamını daire içine aldıktan sonra şık şık fotoğrafını çekip bize atmayı unutmuyorsunuz ki yıldızlar gelsin. Sonraki diğer görsel algı çalışmamıza geçiyoruz. Bakın yukarıda yonca verilmiş çocuklar. Yonca. Bakın bu yonca. Yonca kaç yapraklı? Hemen yanında bakın yaprakları var. bir, iki, üç, dört yapraklı yonca yeşil renk. Hemen yanındaki bir, iki, üç yapraklı yonca ise sarı renk çocuklar. O zaman ben aşağıdaki yoncalara bakıyorum. Hemen birinci yoncaya baktım. Kaç yapraklı? bir, iki, üç, dört yapraklı. O zaman hangi renk? Evet, hemen ben yeşil renge ne yaptım? Boyadım. E, yanındaki yoncaya baktım. Kaç yapraklı? üç yapraklı. Hemen onu da ne renk istemişlerdi bizden üç yapraklılara? Sarı. Ah, onun yanındaki de üç yapraklı yonca. O zaman onu da sarı renge boyuyorum. Hemen yanındaki dört yapraklı yeşil yonca. Çocuklar burada boyanın renklerine baktıkça bana bir şeyi hatırlatıyor. Örüntü çalışmasına benzedi çocuklar. Hemen yanında da iki tane üç yapraklı ne var? Yonca var. Hemen onu da boyadım.
Bakın ne oldu örüntüde? Yeşil, sarı, sarı, yeşil, sarı, sarı. Gördünüz mü? Hem örüntü çalışması gibi oldu, hem de görsel algı çalışması. Yukarıda gördüğün dört yapraklı yonca gibi aşağıda bulduğun dört yapraklıları yeşil renge, üç yapraklı yoncaları da sarı renge boyuyorsunuz. Ben ilk sırayı tamamladım. Burada geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı sırayı da sizlerin tamamlamasını istiyoruz. Dediğim gibi bu etkinlikler bitince fotoğraflarını çekip bize atmayı unutmuyorsunuz. Sevgiler. Görüşürüz.